Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün yaklaşan projeleriniz için içeriğinizi daha ilgi çekici hale getirmek amacıyla ücretsiz ses efektlerinin nasıl indirileceğini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Pixabay sitesine az önce yazdım. Tamam mı? Pixabay günümüzde insanların ücretsiz içeriklere ulaşmak için kullandığı bir site. Ücretsiz, önemli ses efektlerinin yanı sıra görebileceğiniz gibi görseller, fotoğraflar, illüstrasyonlar, vektörler ve daha birçok öğe de sunuyorlar. İşte ses efektleri bölümü. Tıklayınca otomatikman bu bölüme gelirsiniz. Bundan sonra buradaki seçenekleri görebilirsiniz. Şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için Epic Hybrid logo sesini seçmek istiyorum. Mükemmel, güzel. Harika, çalışıyor. İçeriklerime harika bir giriş olabilir bu. Sonrasında indire tıklamanız yeterli. Siteden otomatik inecek. Bakın indiriliyor.